Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ay Yapım imzalı Yargı dizisi Kanal D ekranlarında reytinglerde olmayı başarıyor arkadaşlar. Dizi her seferinde izleyicilerini şaşırtmayı başarıyor. 10. bölümle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan dizinin yeni bölümü izleyicileri adeta yeniden şaşırtmayı başardı. Yargı dizisinin merakla beklenen 10. bölümünde Ceylin ve Ilgaz'ın arası tuhaflaşmaya başlamıştır. Evlilikleri yüzünden herkes ikiliyi sorgularken onlar da kendi aralarındaki ilişkinin gidişatını çözmeye çalışırlar. Merdan ise yıllar sonra oğluyla arasındaki problemleri çözecek bir fırsat yakalamıştır. Metin'in sakladığı sırrı artık o da biliyordur. Öte yandan Ilgaz Pars'ı köşeye sıkıştırır. Cinayet akşamı Yekta'nın yanında olduğu bilgisini bildiğini açıklayınca Pars şoke olur.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalmayı da unutmayın.